Ben kokusunu damla sakızına çok benzettim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bugün sizlerle birlikte Amouage Beach Hut parfümünü incelemek istiyorum. Bu parfümü niye seçtim? Yazın böyle kalıcılığı ve yayılımı yüksek olan parfümler bulmak zor oluyor. Ve Amouage Beach Hut'ın bu özellikleri taşıdığını duymuştum ve denemek istedim arkadaşlar. Ve anladım ki gerçekten bu konuda başarılı bir parfüm. Öncelikle isterseniz hızlıca bir notalarını sıralayalım. Üst notalarında nane, galbanum ve portakal çiçeği bulunuyor. Kalp notalarında sarmaşık, vetiver ve yosun bulunuyor. Temel notalarında ise odunsu notalar, mürrüsafi ve paçuli bulunuyor. Şimdi gelin parfümden birkaç fıs sıkalım ve ilk etkisine bir bakalım arkadaşlar. Çok güzel. Tertemiz, çok güzel bir koku geliyor arkadaşlar. Gerçekten parfümün kokusunu çok beğeniyorum. Yani sadece açılışını değil, sonrasını da beğeniyorum aslında. Ama açılışı bir ayrı güzel arkadaşlar. Bu parfümü benim sizlere anlatmam çok kolay arkadaşlar. Çünkü kokusunu son derece damla sakızına benzettim. Yani bence çok benziyor. Hani kişiden kişiye değişebilir. Belki hani başkası dener, başka bir şeye benzetir. Aranızda bu parfümü deneyenler varsa ve fikirlerini paylaşırsa çok sevinirim. Siz de benim gibi eğer damla sakızı kokusu aldıysanız söyleyebilirsiniz veya başka bir şeye benzettiyseniz onu da söyleyebilirsiniz. Ama ben genel anlamda damla sakızı artı beyaz sabuna çok benzettim ki ikisine de bayılırım arkadaşlar. Yani damla sakızını kim sevmez diyeceğim ama illaki sevmeyenleri vardır. Ama ben çok severim arkadaşlar. Yani genel anlamda Türkiye'de zaten bir damla sakızı kültürü vardır değil mi? Böyle tatlılarda falan da çok kullanılır. Bir de üzerine beyaz sabun ekleniyor arkadaşlar ve gerçekten muazzam güzel bir parfüm çıkmış bence. İlk açılışında bu notaları alabiliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda da aynı şekilde bu notaları alabiliyorsunuz. Sadece son zamanlarında beyaz sabun etkisi biraz azalıyor arkadaşlar. Böyle daha acı bir sakız kokusuna bürünüyor. Sadece onu not olarak söyleyebilirim. Bu parfümü diğer sıcak hava parfümlerinden en fazla ayıran özellik bence kalıcılığı arkadaşlar. Çünkü bu parfümün kalıcılığı benim tenimde on iki saati gördü. Gerçekten bu şekilde temiz kokan bir parfüm için çok güzel bir kalıcılık bence. Yayılımı da gayet iyi arkadaşlar. Böyle muhteşem diyemem ama yarım metre gibi bir yayılımı var ortalamada. Ve bence böyle bir parfüm için oldukça yeterli ve güzel bir yayılırlık. Bu parfüm gerçekten o kadar güçlü bir parfüm ki arkadaşlar.
Böyle parmağınıza sıkarsanız böyle hissiyatı sıvı gibi değil, daha çok yağ gibi. Gerçekten çok yoğun. Ben mesela bu parfümü ilk denediğimde üzerime ya da vücuduma sıkmadım yani. Sadece kokladım. on on beş dakika sonra kokusunu aldım arkadaşlar. Burnuma kokusu geldi. Yani düşünün, o koku molekülleri böyle burnuma yerleşmiş ve o kokuyu tekrardan alabildim. Öyle güçlü bir parfüm. Parfüm notaları gereği bence bir gündüz parfümü, yani çok gece kullanımına uygun değil. Bence bu parfüm sadece yaz mevsimiyle kısıtlı bir parfüm değil. Yani ismi sizi çok yanıltmasın. Beach Hut diyoruz ama kesinlikle ilkbahar mevsimine de çok güzel yakışacağını düşünüyorum ben. Parfümün kullanım alanları da çok geniş. Yani ofiste kullanabilirsiniz. Ofis dostu bir parfüm. Okula gidiyorsanız okulda kullanabilirsiniz. Buluşmalara gidiyorsanız buluşmalarda kullanabilirsiniz. Yani gündüz herhangi bir yerde sıkabilirsiniz arkadaşlar. Bence burada bir sınırlama vermek doğru olmaz. Onun dışında günlük kıyafetlerinizle veya şık kıyafetlerle, hatta takım elbiseyle bile kullanabilirsiniz. Hepsiyle güzel gidecektir. Parfüme on üzerinden gönül rahatlığıyla sekiz puan veriyorum arkadaşlar. Bence sekiz puanı rahatlıkla hak ediyor. Bir kere kalıcılık ve yayılım konusunda çok başarılı ve aynı zamanda güzel kokan bir parfüm. Neden sekiz puan veriyorum? Bunun iki tane nedeni var. Bir tanesi arkadaşlar, parfümün son zamanlarını, yani son zamanından kastım böyle yedi sekiz saat sonrasında biraz fazla acılaşıyormuş gibi geldi bana arkadaşlar. Birazcık rahatsız etti. Ama bu sıkan kişiyi rahatsız eden bir şey. Yani çevrenizdekiler bu acılığı çok fazla almıyor ve parfümün kokusunu o son zamanlarında bile güzel olarak algılıyorlar. İkincisi ise arkadaşlar, bu parfümü her gün sıkamayabilirsiniz. Yani biraz böyle arka arkaya kullanırsanız sıkıcı olmaya başlayabiliyor. Dolayısıyla arada sırada böyle değişiklik olsun diye tercih edebileceğiniz bir parfüm. O nedenle sekiz puanın ben bu parfüm için uygun olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda aramızda böyle az ve öz parfümüm olsun, hani yazlık böyle birkaç tane olsa yeter gibi bir düşünceniz varsa bence bu parfümü almanız uygun olmayabilir. Çünkü dediğim gibi sürekli kullanıma uygun değil. Ama yaz parfümünde böyle çeşitli parfümleriniz hali hazırda elinizde varsa ve koleksiyonunuzu biraz genişletmek istiyorsanız, biraz daha böyle farklı parfümler eklemek istiyorsanız, arada sırada değişiklik yapmak istiyorsanız parfümlerinizde dışarıya çıkarken kesinlikle bu parfümü böyle bir durumda koleksiyonunuza ekleyebilirsiniz. Ama ben yine de arkadaşlar kör alış önermiyorum. Yani önceden bir dekantının mutlaka alınması gerektiğini düşünüyorum.
Çünkü gerçekten çok sıradan bir parfüm değil. Yani farklı bir kokusu var. Belki beğenmeyebilirsiniz. Yani genellikle beğenileceğini düşündüğüm bir parfüm ama bence kesinlikle risk almayın. Önceden deneyin. Hatta imkanınız varsa arkadaşlar, almayı düşünmüyorsanız bile bir dekantını denemenizi öneririm. Çünkü genellikle bu kadar böyle sıra dışı ama temiz kokan parfümleri yakalamak zor olabiliyor. Belki de çok hoşunuza gidecektir ve bu parfümü imza parfümü yapacaksınızdır belki. Kim bilir arkadaşlar, bu işler hiç belli olmaz. Ama ben genel anlamda gerçekten parfümü çok beğendim. Kalıcılık ve yayılımı iyi olan bir yaz parfümüm olsun diyorsanız, sıra dışı kokmak istiyorum ama yine temiz kokmak istiyorum, temizlik kalsın istiyorsanız eğer, bence güzel tercih edilebilecek bir parfüm. Ve bu parfümle ilgili yapacağım yorumlar burada sona eriyor. Başka bir parfüm videosunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.